Tarikatların, cemaatlerin, çok büyük kuruluşların yıkılışında en büyük sebeplerden bir tanesidir. Birbirinin rağmına, inadına, birbirini rakip olarak görür ve rakibiyle uğraşa uğraşa hem kendini hem davasını bitirir ve rekabet ve kıskançlık o davayı yerle bir eder. İki merhale var. Havuz içine atmak yetmez, bir de kendini eritmek. Yani benliğinden, şahsiyetinden, enaniyetinden vazgeçmek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Evet, hizmet rehberi. Hizmet rehberi neredeyse meselenin en can alıcı noktası, en kıymetli, en ehemmiyetli yeri. Neden? Çünkü ilmi usulde bir kaide var ki usul asıldan evveldir. Bunu Bediüzzaman Hazretleri Muhakemat isimli eserinde zikretmiş. Yani bir şeyde usul, yol, yöntem, tarz işin aslından, hakikatinden daha önemli ve daha öndedir. Ne gibi mesela? Şimdi bir ilaç var. İlacı bulduk, hastalığın ilacı, dermanı. Ama bu ilacın nasıl kullanılacağını bilmemek, Allah muhafaza, ilacı bulmadan önceki halimizden daha berbat bir vaziyete bizi götürebilir, daha tehlikeli, hayati tehlike içeren bir vaziyete sokabilir. Yanlışlıkla dozajını bilmeyip fazla kullandı mı hayati tehlikesi var. Veya az kullandı mı veya yanlış kullandı mı veya başka şeylerle beraber kullandı mı? Öyleyse usul bilinmeden asıl fayda vermez, veremez. Usul asıldan evveldir. Bu işin, hizmetin tarzını, yolunu, yöntemini bilmek, hizmette anlatılacak hakikatlerden daha evvel, daha önde düşünülmesi, konuşulması gereken meselelermiş. Öyleyse önce hastalığın teşhisi, sonra da o hastalığa takdim edilecek ilacın kullanılış şekli, dozu, usulü, yöntemi, bütün bunlar adeta can alıcı nitelikte ehemmiyetli mevzular, konular. Bu davada, bu hizmette uzun yıllar devam etmenin, sebat etmenin, kaybetmeden, erimeden, bu davada çözülmeden neticeye yürümenin, uzun yıllar bu hizmetin, bu davanın saflarında ihlasla hizmet etmenin yolu, yöntemi, formülü nedir? Nasıl mümkün? Neyle bu yolda gidilir? Uzun yıllar bu davada kaybetmeden, ayrılmadan nasıl sebat edilir? Bununla alakalı bir ders, bir hakikat var. Beraberce hizmet rehberinden inşallah okuyalım.
Çünkü çoğu zaman bilmediğimiz bir mevzu bizi yıllarca uğraştırıp, senelerimizi, yıllarımızı kaybettirip, sonradan keşfedildiğinde eyvah ya, keşke bunu on sene önce bilseydim. Keşke bu mevzuyu yirmi sene önce bilseydim, bunca yıllarımı kaybetmezdim diye çok itiraf eden insanlara rastladık. Kendimiz de defalarca böyle itiraflarda bulunduk. O yüzden insan ucupla, gururla, kendi ameline güvenip, kendi ilmine güvenip, kendi enaniyetine kapılıp başkalarının keşiflerine kapalı olabiliyorlar. Hizmette daha önce yaşanmış tecrübelere karşı kendilerini kapatabiliyorlar ve bu çok insanlara büyük kayıplar yaşatıyor. Öyleyse şu hizmet rehberi adeta bütün tecrübelerin toplanıp Risale-i Nur'un çeşitli yerlerinden değişen hallere, vaziyetlere, karşılaşılan çeşitli tavırlara karşı acaba ne yapılması lazım? Nasıl bir yol izlenmesi lazım? Nasıl bu engeller aşılır? Nasıl hedefe ulaşılır? Bununla alakalı çok kıymetli, çok ehemmiyetli düsturları ihtiva eden bir ders bu. Bediüzzaman Hazretleri'nin Nur talebesine yazdığı bir mektuptan bir bölüm okuyacağız. Çünkü bu sadece o ağabeyin şahsında ona yazılmış bir mektup değil. Kıyamete kadar bu davada, bu yolda yürüyenlere rehber olsun, yolunu aydınlatsın, birer pusula olsun diye hepimize hitap eden, hepimizin ihtiyacı olan düsturları içinde barındıran muhteşem bir rehber, muazzam bir kılavuz. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Onun için ehli hakikat hatta meşru bir tarzda dahi olsa enaniyetten, hotfuruşluktan vazgeçmeleri lazım olduğundan Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide ve havz-ı müşterekte erittiklerinden inşallah bu fırtınada sarsılmayacaklar. Bakın, hakiki nur talebesi olmanın sırrını, bu davada uzun yıllar devam edip her türlü fırtınalarda sarsılmamanın yolunu, yöntemini, ipucunu veriyor bize. Nedir? Enaniyetini eritmek. Enaniyetinden vazgeçmek. Şimdi İhlas Risalesi'nde çok enteresan bir ifade var. Bakın ne diyor? Ey kardeşlerim! Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu ve uhuvvetin sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan mabeynimizde bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir.
Rekabet diye bir fırtına var. Rekabet. İnanın çok tarikatların, çok cemaatlerin, çok büyük kuruluşların yıkılışında en büyük sebeplerden bir tanesidir. İki kişinin arasına bir rekabet girer. Birbirinin rağmına, inadına, birbirini rakip olarak görür ve rakibiyle uğraşa uğraşa hem kendini hem davasını bitirir ve rekabet ve kıskançlık o davayı yerle bir eder. Yapılan bütün hizmetler adeta bu rekabet dediğimiz bu dehşetli yangına terk edilir. Tamam da bu rekabetten kurtulmanın yolu nedir? Çok önemli bir nokta. Bakın, evet bahtiyar odur ki bu davada bahtiyar olacaklar. Bu işin sonuna kadar dimdik yürüyecek olanlar, kaybetmeden neticeye ulaşacak olanlar kimlerdir? Evet, bahtiyar odur ki Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için Risale-i Nur hizmetinin, şu davanın, bu hakikatin neymiş manası? Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzmuş bu. Bütün bu hakikatler Kur'an'dan süzülmedi mi? Bütün bu cemaat Kur'an'dan süzülmedi mi? Kur'an'ın hakikatlarının etrafında teşekkül etmiş bir cemaat değil mi? Bütün etrafımızdaki dava arkadaşlarımız şu davanın Kur'an'ın bize takdim ettiği, Kur'an tezgahından geçen, Kur'an'dan süzülen bu dava arkadaşlarımız. Bütün bunların bir araya gelip oluşturduğu bir havuzdan bahsediyor. Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nev'indeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir. İki merhale var. Havuz içine atmak yetmez, bir de kendini eritmek. Yani benliğinden, şahsiyetinden, enaniyetinden vazgeçmek. Burada şahsiyet ifadesini de kullandı. Çok enteresandır bu. Şimdi bu dava bir havuz, Kur'an'dan süzülmüş bir havuz. Biz de bu davayı kazanmak, bu havuzu kazanmak istiyoruz. Bir buz için iki ihtimal var. Ya bir kenarda eriyip kaybolup gidecek ya da bir havuzun içine düşecek, orada eriyip koca bir havuza sahip olacak. Şimdi eğer havuza girdik, bir buz parçasını havuza attık ama erimediyse o buz parçasını havuzdan ayırma ihtimali çok yüksek. Onu ayırabilirler ama eridiyse onu ayıramazlar. Havuzu komple boşaltmadıkça onu o havuzdan çıkaramazlar. Şimdi öyleyse bu davadan ayrılmamanın en birinci yolu erimekten geçiyor. Neyi eriteceğiz? Önce şahsiyetimizi, sonra enaniyetimizi. Ya benim karakterim böyle. Bu benim şahsiyetim. İzzetim var, enaniyetim var. Bütün bunlardan bu davanın hatırı için vazgeçmek.
Ya beni böyle kabul ediyorsanız buyurun edin. Yoksa ben başkalarına ayak uyduramam. Ben sizin istediğiniz şekle giremem. Beni kabul ediyorsanız ben böyleyim. Kendi o benlik dediğimiz, şahsiyet dediğimiz, hatta hatta enaniyet dediğimiz o buz parçasını eritmedikçe bu dava onu kabul etmez. Çünkü buzlar biliyorsunuz denizlerin üzerinde dalga dalga kıyıya taşınır. Dalga dalga deniz onu reddeder ama eriyen hiçbir zaman o denizden koparılamaz. Bir. İkincisi de şimdi erimeyen buzlar havuzun içinde birbiriyle devamlı çarpışır. Devamlı çarpışır, çarpışır ve adeta ne olur? Birbirlerini kırar, parçalar, çatlatır. Aynı onun gibi davanın içinde erimeyen, şahsiyetini eritemeyen, enaniyetinden vazgeçemeyenler devamlı rekabet halinde birbiriyle çarpışır, hissiyatları birbiriyle tokuşa tokuşa, birbirini kıra kıra, birbirini eze eze, birbirini rencide ede ede bu davada ne huzuru kalır, ne ağzının tadı kalır, ne de ihlas kalır. Allah muhafaza. Bütün bütün davanın ruhunu kaçırır. Öyleyse önce bu havuza girmek, sonra da erimek. Cenab-ı Hak inşallah bu davanın havuzuna girebilmeyi ve bu davada eriyebilmeyi nasip etsin. Şimdi erimenin yolu da nereden geçiyor? Bir insanın şahsiyeti ve enaniyeti dediğimiz şeyler, aslında enaniyet nedir? Haksız temellük, aynedarlığını bilmemek, mevhumu muhakkak zannetmek diye tabir ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Aslında enaniyet dediğimiz Allah'ın varlığına karşı ikinci bir varlıkla ortaya çıkmak demektir. Enaniyet varlık dağıdır, eritilmesi gereken, Allah'ın huzurunda insanın terk etmesi gereken en korkunç, en dehşetli varlığıdır. Enaniyet, gurur, kibir. Yani ben de varım. Şöyle düşünün. Siz buz parçalarının bir araya geldiği ortamda onlarla bir türlü beraber eriyemezsiniz. Onlar benliğini terk etmedi, buzlar erimedi. Siz eridiniz. Siz eriyip onların arasına akıp gidebilirsiniz. Ya ama deseniz ki ya benim de bir şeklim var canım, ben bu şeklimi bozdurmam. Bozdurmazsanız devamlı o vaziyette kalır. Eriyemediğinizden dolayı ne onları birbiriyle buluşturabilirsiniz ne de onları eritip tatlı, güzel bir havuza çevirebilirsiniz. Marangozun elinde tahta parçaları var, odun parçaları var. Bazısı yontulmayı kabul ediyor, işlenebilir, yumuşak. Marangoz onu öyle güzel işliyor ki sultanın sarayına mobilya olacak. Fakat bazıları var ki yontulmayı kabul etmiyor. Şeklini bozdurmuyor. Budaklı, saçaklı, bir türlü sert işlenmiyor. Dokundurmuyor kendine. Marangozun istediği şekle giremiyor. Öyleyse marangoz bu parçaları bir araya getirip de o şaheseri ortaya çıkaramıyor. Dolayısıyla kendisi o sultanın sarayındaki mobilyada bir parça olamadığı gibi başkalarının da ben bir araya gelip o kıymeti, o güzelliği oluşturmasına mani oluyor. Öyleyse biz kendi benliğimizden, şahsiyetimizden, enaniyetimizden vazgeçmedikçe, bu havuzda şahsiyetimizi, enaniyetimizi eritmedikçe bu davada tutunmamız, devam etmemiz mümkün değil. En yakın fırtınada sarsılırız. Bizi bu davadan çabukça ayırabilirler. Çünkü havuzun içinde biz erimediğimizden biz görünüyoruz. Görünen, ele gelen havuzdan alınıp dışarı atılabilir. Ama eriyen, kaybolan, havuzun içinde benliğini, şahsiyetini adeta mahveden, bütün havuza sahip olduğu gibi asla o havuzdan ayrılmaz. Biz de bu davada devam etmek istiyorsak mutlaka eriyeceğiz. Kardeşlerimizin içinde şahsiyetimizi ve enaniyetimizi eriteceğiz. Onlara göre şekil alacağız. Onları eritmenin yolu da erimekten geçiyor. Yoksa bu davada enaniyetle devam edilmez. Devam edilmiyor da. Bunu başka yerde ifade ederken, evet biz bu davanın, bu hakikatin içinde eriyemezsek hem kendimiz kaybederiz hem de dava arkadaşlarımıza kaybettiririz. Davaya da yara açarız. Büyük kaybetmiş oluruz. Şimdi Barla Lahikası'nda bununla alakalı çok güzel bir ifade var. Bakın ne diyor. Uhuvvet için bir düsturu beyan edeceğim ki o düsturu cidden nazara almalısınız. Hayat vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider. Şimdi bütün organların birbiriyle imtizacı, uyumu insanın hayatının devamına vesile oluyor mu? Bazen değil mi organ nakli yapıyorlar, vücut doku uyuşmazlığı deyip o organı kabul etmiyor. O organ öldüğü gibi vücut da o organdan mahrumiyetle ölüme gidiyor. Demek ki tam manasıyla bir imtizaç, hamur gibi yoğrulmak ve kendi benliğinden, enaniyetinden vazgeçmek. Bakın ne diyor? وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. İşaret ettiği gibi tesanüt bozulsa, cemaatteki o dayanışma bozulsa, cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Tesanüdü adedi ile içtima etse yüz on bir kıymetinde olduğu gibi sizin gibi üç dört hadimi hak, hak davasının hizmetkarları ayrı ayrı ve taksimül amal olmamak cihetiyle hareket etseler kuvvetleri üç dört adam kadardır. Eğer hakiki bir uhuvvetle, şimdi hakiki uhuvvetin şartını, olmazsa olmazını, sırrını söylüyor. Birbirinin faziletleriyle iftihar edecek derecede bir tesanütle, birbirinin aynı olmak derecede bir tefani, birbirinde fani olmak sırrıyla hareket etseler, o dört adam dört yüz adam kuvvetinin kıymetindedirler. Allah aşkına şu kuvvete ne kadar çok ihtiyacımız var. Çok azız, kuvvetsiziz, zayıfiz. Omuzumuza yüklenen yük çok ağır, çok büyük. Öyleyse bu sır ile ancak bu yük kalkar. Azlar çoklara ancak ihlas sırrıyla galip gelir. Öyleyse mutlaka erimek zorundayız. Yani yemekte diyelim bir türlü yemeği yapıyorsunuz. Patates var, domates var, patlıcan var, biber var. Şimdi hepsi birden erirse yemek tadından yenmez. O kadar lezzetli olur ki. Ama patlıcan dese ki ben sizin içinizde erimem dese, hem kendisi heder olacak, çöpe gidecek, hem de o yemeğin tadını kaçırıp yemeğin de çöpe dökülmesine vesile olacak. Öyleyse biz şahsiyetimizi, enaniyetimizi feda etmez, içinde bulunduğumuz davanın içinde erimez, kendi benliğimizden fedakarlık göstermezsek, taviz vermezsek şahsiyetimizden hem kendimiz zayi olacağız, hem de içinde bulunduğumuz hizmeti zayi edeceğiz. Bu davanın tadını, lezzetini, zevkini kaçırıp hep beraber Allah muhafaza zayi olup gideceğiz. Cenab-ı Hak bu tehlikeden bizi muhafaza etsin. Bu davada erimeyi nasip etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.